Merhabalar, yeni bir ürünle yine hep beraberiz. Bugün sizinle birlikte magnolia tatlısı yapacağız. Gerekli olan malzemeler: iki yemek kaşığı buğday nişastası, iki yemek kaşığı buğday unu, bir su bardağı toz şeker, iki tane yumurta sarısı, damla çikolata, vanilya, bir litre süt, bir paket e, süt kreması, eti burçak bisküvi, kakaolu bisküvi, e, gerekli olan malzemeler. Şimdi bunların hepsini bir kapta buluşturacağız ve pişirmeye başlayacağız. Yapması çok kolay bir tatlı. Tüm malzemeleri aynı kabın içinde topladım. Şeker, buğday nişastası, buğday unu, iki tane yumurta sarısı ve şekerli vanilyamı aynı kabın içine koydum. Ve şimdi bunlara süt ilave edeceğim. Evet, malzemelerimizi kabımıza aldık. Şimdi bir çırpma telinin yardımıyla ve sütümüzü de azar azar dökerek bunları birbirine karıştırıyoruz. Ateşimizi yüksek ateşe alıyoruz. Tenceremizi de üzerine koyuyoruz. Ateşimiz yüksek ateşte hızlıca çırpma teliyle karıştırarak, hiç onu yalnız bırakmadan sürekli karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Ta ki koyulaşana kadar. Sakın kendi haline bırakmayın. Karıştırmayı ihmal etmeyin. Ateşiniz en yüksekte olsun. Yüksek ateşte hızlıca çırparak, sürekli çırparak pişirmeye devam edin. Evet, kremamız oldu. Gördüğünüz gibi koyulaştı. Üstünde yanardağ kabarcıkları gibi kabarcıklar oluşmaya başladı. Şimdi bunun altını kapatacağım. Bu e, oda ısısına gelene kadar arasını bunu karıştırarak üstünün kabuklanmamasını sağlayacağım. Yani üzeri kabuklanmasın diye e, ılık hale gelene kadar onu ara sıra karıştırmaya, çırpma teliyle çırpmaya devam edeceğim. Evet, muhallebimiz soğudu. Oda ısısına geldi. Muhallebimizi soğutmamızdaki amaç içine koyacağımız kremanın kesilmemesini sağlamak. Şimdi hızlıca karıştırarak yavaş yavaş kremamızı ilave ediyoruz. Evet, çok güzel oldu maşallah. Son kremamızı da ekledik. Hızlıca çırpıyoruz ve magnolia'mız hazır. Bundan sonraki aşama süsleme aşaması. Evet, gördüğünüz gibi krema hazır. Çok pürüzsüz, kabuksuz ve akışkan. Şimdi bunu süslemeye geldi sıra.
Evet, ben magnolia'yı e, bayatlamaması için, üstü kabuklanmaması için, koyduğum malzemeler kıtırlığını kaybetmemesi için bu küçük e, iki yüz elli gramlık kavanozlara e, dolduruyorum. Kavanozlarımın en altına e, burçak bisküvileri irice ufaladım. İlk önce onlardan e, birer kaşık koyuyorum. Meyve koymuyorum. Meyveyi servis ederken koyuyorum. Çünkü kavanozların içinde meyve ağırlaşıyor. Bir de meyveyi herkes sevmiyor. Şimdi e, bisküvileri koyduktan sonra kremamdan e, koyacağım. Kavanozun etrafına damlatmadan, silmesi çok zor oluyor çünkü. Şöyle birkaç kaşık krema koyuyoruz. Kremayı koyduktan sonra damla çikolatamdan isteğe göre, zevke göre koyuyoruz. Sonra tekrar ufalamış olduğum bisküviden bir katman koyuyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi üstüne tekrar muhallebimden koyuyorum. Siz bu arada meyve seviyorsanız ve istiyorsanız bu arada e, bu aralara meyve de koyabilirsiniz. Tekrar çikolatamdan koyuyorum etrafına. Tekrar ince bir katman bisküvi koyuyorum. Üstünü tekrar muhallebiyle mühürlüyorum. Ve kakaolu bisküvilerimden de üstüne irice kırmış olduğum parçalardan ekliyorum. Gördüğünüz gibi bu hazırlanmış bir magnolina. Dediğim gibi siz meyve seviyorsanız aralarına meyve de koyabilirsiniz. Diğer şişeleri de e, aynı şekilde hazırlayacağım ve sunum için hep beraber olacağız. Evet, tatlılarımız hazır. Kaplarını aldık. Şimdi onları bir müddet oda ısısında bekleteceğiz. Daha sonra da buzdolabında dinlendireceğiz ve tüketime hazır hale gelecekler. Bu ürün de bu kadar. Ürünümü beğendiyseniz, sunumumu beğendiyseniz, kanalımı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.